Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi beni kolay kolay böyle her şey güldürmez ama yani gülelim mi ağlayalım mı dediğimiz gibi. Yani bu nedir ya arkadaşlar ya? Bunun genellikle bunu kadınlar yapıyor, farkında mısınız? Yani böyle erkekleri yüz tane adamlar, erkekler böyle pek yapmaz yani böyle. Daha çok kadınlar yapıyor bu şeyleri. İzdiham yapmışlar mesela. Hatta bu her yerde olan bir şey. Yani bilmiyorum, utanmıyorsunuz mu siz ya böyle akrabanız, aileniz, dostunuz yok mu sizi böyle yani size bunları yüzünüze söyleyen böyle sizin utanmıyor musunuz? Sen ne yapıyorsun siz? Ne yapıyorsunuz? Sanki aç, açsınız da oraya böyle izdiham ediyorsunuz. Polisi eziyorsunuz, çalışanları eziyorsunuz. Resmen bir zombi filmi gibi arkadaşlar. Yine utandık. Yine başkaları için utandık. Ne diyeyim ya? Vallahi böyle komiğime gidiyor bazen. Diyorum yani bu insanlarla yani Türkiye'de olması insanı biraz utandırıyor arkadaşlar. Yani bu insanın içinde olmalı biraz böyle edep, biraz biraz kült, kültürsüz insanlar bunlar benim gözümün önünde ya böyle görmemiş, böyle yemiş yemiş doymamış böyle <clears throat> ne olursa olsun arkadaşlar böyle bedava bile olsa bir şey, bir kuruşa bile olsa onu görmemiş gibi bir yere gitmeyeceksin. Yani ayıp yani biraz utanın ya. Bunların utanma, hiç utanma duygunuz yok mu sizin arkadaşlar ya? Utanın ya. Oradaki kal vallahi bazen diyorum Allah'a şükür diyorum böyle bizim ne ailemizde ne akrabamızda böyle böyle insanlar yok yani. Ben görmedim yani. Görsem vallahi kızarım böyle saçma saçma şeyler yapan, görmemiş gibi davranan.
Ayıp ya. Vallahi takı ne kadar önemli bir şeyse yani sanki gerçekten dediğim gibi açlıktan izdiham yapıyorlar sanki. Resmen bir zombi filmi. Bir daha izleyelim. Ben de izleyeyim. Size izlettireceğim zaten şimdi. Ee, izdiham. Bunlar var ya yam yam arkadaşlar. Bunlar Yecüc Mecüc resmen yani. <laughs> Yecüc Mecüc çıkmış vallahi. Arkadaşlar bak biri yazmış ki Gazze'de aç kalan insanlar yemeğe böyle saldırmadı. Ya vallahi haklı bak. Kim yazmış bunu? Şimdi diye birisi. Vallahi aç. Bu ne biçim rezillik. Gazze için ayaklarının ayaklarının takı ne ya? Çıldırmış bu insanlar. Takı için böyle bir izdiham arkadaşlar. Ondan sonra söylüyorsunuz ki durumumuz kötü. Türkiye şöyle battık battık. Hiçbiriniz batmadınız. Hepiniz al, hepiniz iyisiniz. Ha, takı izdihamı var. Takı takı. Utanç verici, rezalet bir durum. Bunlar neden bizim ülkede? Aynen öyle. Polislik bir şey yok bence. Birbirlerine taksınlar olsun. <laughs> Gazze'de böyle bir görüntü hiç olmadı ki o insanlar gerçekten aç. Ama benim milletim gözü aç. Bak bu yorum çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bak ne demiş? Gazze'deki böyle bir görüntü hiç olmadı. Ki insanlar gerçekten aç. Değil mi? Gerçekten aç. Neler yaşıyorlar. Ama benim milletimin gözü aç. Yani bu aç gözlülüğü biraz bırakın arkadaşlar. Yazmış aptallar ordusu. Yazıklar olsun. Gelin parasız hayır işi var desen kimse gelmez. Bu aç gözlük nedir? Gelin parasız hayır işi. Aynen. Allah akıl fikir versin. Bizim komşunun köpekleri var. Kemik atıyor. Hepsi sırasını bekliyor. Onlar geldi aklıma diyor bak. Herhangi bir konu olsun herkes her şeyi biliyor. Akıl satar ama bu durumlarda koyun gibi salağa yatanlar yatarlar, söz dinlemezler. Biri yazmış hani açtınız? Yazıklar olsun size, bu nasıl bir yoksulluk? Gazze'de aylardır açlık çeken insanlar bile bu kadar izdiham yapmıyor. Aynen öyle arkadaşlar. Yani Yorumların hepsini de okumaya gerek yok. Yani hepsi kötü yorumlar tabii ki. Yani buna iyi yorum yapılacak, yapacak halleri yok insanların. Bilmiyorum ya. Biz bence e, böyle insanlığı biraz öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Geçen de şey gördüm mesela. Engelli bir vatandaş, belki siz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sebze meyve işte neyse satıyor. Tekerlekli sandalyede. Kadın şimdi işte hıyar mı ne alıyorsa orada artık tam olarak unuttum şimdi. Veriyor adama, adam onun verdiklerini yana koyuyor. Kendi verdiğini bir daha veriyor. Yani dolandırıcı, dolandırıcılık yapıyor. Yani o haliyle arkadaşlar, o engelli haliyle sen bir engellisin yani yazıklar olsun sana. Sana bir daha biri acır mı yani? Kadını da, dolandırı, dolandırıyor. Yani herkes böyle yaparsa arkadaşlar önce bir ahlak, önce bir dürüst olması lazım bence bu insanların. Bence bunlar eksiklik arkadaşlar Türkiye'mizde yani. Ben de arkadaşlar Türkiye'ye gittiğimde en son böyle nereye gitsem mesela e, dolandırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani hemen Almancı olduğunu biliyorlar. Yani Almancı diyorlar. Yani kardeşim biz Türk'üz. Sadece Almanya'da yaşayan Türkleriz. İşte yürüyüşümüzden, giyim tarzımızdan, konuşmamızdan falan filan anlıyorlar. Ondan sonra onsa elli diyor. elli ise iki yüz diyor. beş yüz de iki bin diyor. Ama haram oluyor arkadaşlar bu ya. Haram. Sen bu, bana beş liraya veriyorsan, ona beş liraya veriyorsan, ona da beş liraya vereceksin. Yani ayırmayacaksın. Bu değişmedik sürece bizden hiçbir şey olmaz. Size böyle açık açık konuşayım arkadaşlar. Yani bu dolandırıcılık, bu sahtekarlık, bu nedense yani Müslüman bir ülkeyiz, milletiz. Neden böyle bir şey var bu çoğu insanlarda ve açgözlülük bu neyin neyin nesi arkadaşlar? Biraz böyle şükür etmeyi bilin daha. Biraz böyle ne bileyim yani benim beş tane olsun, onun on tane olsun, benim daha fazla. Ya sen de bir bardak su içiyorsun, o da bir bardak su içiyor. Sen de bir kahve içiyorsun, o da bir kahve içiyor. Sen de bir tabak makarna yersin, o da bir tabak makarna yer mesela. İki tane, on tane yiyemiyor sonuçta. Yani sen de bir yerde bir, bir küçük bir evin olur mesela ya da büyük bir evin olur mesela, bir evde oturursun, o da bir evde oturacak. on tane, elli tane, yüz tane. Allah herkese istediği en çok versin. Yani aç ama in, aç gözlü olan insanın gözünü doyuramazsın arkadaşlar. Anlıyor musun? Onun için ben o kadar halimden mutluyum ki, memnunum ki arkadaşlar, anlatamam yani. Herkesin tabii ki kendine göre dertleri, sorunları var ama böyle maddi anlamda istersen bu yarın zengin olayım, bugün hiç param olmasın, hiç umurumda bile değil. Ben maddiyatı şey yapmam, kafama hiç takmam arkadaşlar.
Çünkü aç gözlü bir insan değiliz. Aç değiliz. Allah'a şükür de bir defa hayata, bu dünyaya geliyoruz. Böyle Allah bizi böyle aç gözlülerden yapmamış. Anlıyor musun? Böyle dünyaya getirmemiş. Böyle elin eli açık olmayan, yani kimseye yardım etmeyen, cebinde e, akrep olan, aç gözlü olan, hak yiyen. Yani Allah'a şükür biz onlardan değiliz. Benim ailem de böyledir. Allah'a şükür. Onun için yani kendimizi nasıl diyeyim? Yani memnunuz yani. Allah'a şükür. Düşünsene başka türlü de olabilirdik yani. Önemli olan insan olmak, karakterin iyi olması, merhametin olması bir insanın. Tamam mı? Bunlar önemli. Başka hatasız kul zaten olmaz. Hata, herkesin hatası var. Tamam mı? Ama insanın kalbi önemli. Allah herkese kalp, temiz kalp vermez. Yani te, çoğu insanın gözlerinden anlıyorum kalbinin nasıl bir insan olduğunu da. Böyle bakar sana böyle. Hmm, böyle yapıyorlar böyle. Onu mu aldın? Bir araba alırsın. Hmm, kaç paraya aldın? Bir ev alırsın mesela diyorum. Oo, kaça aldın? Şöyle mi yaptın? Böyle mi yaptın? Bilmem ne, böyle götüremiyorlar. O işe mi başladın? Şunu mu yaptın? Bunu mu yaptın? Lan bir defa de böyle güzel de ki ne güzel yapmışım be kardeşim deyin be. Ben kendim için demiyorum. Allgemein normal hayatta yani. Böyle kin kin böyle bakışları böyle bakmayın arkadaşlar. Gene arkadaşlar görüyor musunuz? Nereden nereye saptık? Olsun, biraz içimi döktüm, biraz konuşayım dedim sizlerle. Arkadaşlar belki diyorsunuzdur ki bu ne anlatıyor? Ya benim dediklerimi burada her zaman kalacak arkadaşlar. Burada iyi şeyler anlatırım ben. Ben nasılsam öyleyim. Ben kendimi değiştirmem. Ee, iyi şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Burada beni dinleyen, şey yapan, benimle aynı kafadan olan zaten anlar yani ne demek istediğimi. Okey. Aç gözlü olmayın. Zitat Ende. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum at, beğeni at. Beğendiysen bu videoyu yap bir şeyler. Dağıtma at. Başka da bir şey diyeceğim yok. Haydi görüşürüz.